Bizlere hitaplarını yapmak üzere Sayın Bakanımızı tensipleriyle arz ediyorum.
Çok değerli mesai arkadaşlarım, hepinize afiyet olsun. Bir Ramazan iftarında daha birlikteyiz. Bakanlığımızın gümrük kısmıyla aşağı yukarı 2007 yılı Ağustos ayından bu yana, ticaret kısmıyla da 2011 yılı Temmuz ayından bu yana birlikteyiz. Bakanlığın görev alanını dikkate aldığımızda ve Türkiye'nin 2023 Cumhuriyetimizin 100. kuruluş yıl dönümü hedefi doğrultusunda 500 milyar dolarlık bir ihracat hedefini önüne koymuş bir hükümet olarak ve o hükümeti oluşturan bakanlıklardan birisi olarak herhalde 500 milyar dolarlık hedefi gerçekleştirme konusunda en büyük görevi, en büyük işlevi üstlenmiş bakanlıklardan birisiyiz. İş dünyasının aktörleri, müteşebbislerimizin tamamı, bu süreci çok yakından izleyenler bunu biliyor. Ama ilgisi olmayanlar bilmeyebilir. Çünkü bu bakanlık herkesle ilgili, her alanla ilgili. Müteşebbislerin oluşturduğu küçük ölçekli teşebbüslerin <clears throat> örgütleri, esnaf sanatkarı odalarımız, ki sayıları 3107. Bunların birlikleri 82 tane federasyonlar, 13 tane konfederasyonları var. Türkiye'de aşağı yukarı 360 dolayında ticaret ve sanayi odaları, deniz ticaret odaları, ticaret borsaları var. Bütün bu alanlar bakanlığımızla alakalı. Bunların çalışmaları, genel kurulları, üyelik süreçleri, hasılı kamu ile ilişkilerini düzenleyen, koordine eden bir bakanlık durumundayız. Ve nihayetinde Övündüğümüz özellikle son yıllarda Türkiye'nin dış ticaret hacmi itibariyle örnek olarak geçen yılı aldığımızda 375 milyar dolarlık bir dış ticaret faaliyeti gene bakanlığımızın görev alanlarından olan gümrüklü yer ve sahalarda gerçekleştirilmiş. Milyonlarca beyanname tescil edilmiş. Araçların, kişilerin giriş çıkış işlemleri mevzuat dikkate alınmak suretiyle gerçekleştirilmiş. Ve bir diğer yandan Türkiye'de bu sene Birleşmiş Milletler Dünya Kooperatifçilik Yılı olarak ilan etmiş 2012 yılını ve dünyadaki kooperatif faaliyetleri itibariyle değerlendirme yaptığımızda Türkiye'de 26 branşta kooperatifleşme var. Yani 26 sektör diyebiliriz. Ve bu sektörlerde icrai faaliyette bulunan kooperatiflerden 18 türü doğrudan doğruya Gümrük Ticaret Bakanlığı'nın görev alanıyla ilgili. 3 tanesi Çevre ve Şehircilik Bakanı, 5 tanesi de Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı ile alakalı. Ve bütün bu kooperatiflerde, yani 26 sektörde örgütlenmiş kooperatif sayısı 85. Bunlarla ilgili ortaklık ilişkisi içerisinde bulunan insan sayısı 8 milyon dolayında. Ve strateji belgesiyle eylem planı Yüksek Planlama Kurulu'ndan çıktı. İnşallah yakında onu hem takdim edip hem de resmi gazetede yayımını sağlayacağız. Ve bir diğer alana bakıyoruz. Tüketicinin Korunması Piyasa Gözetimi Genel Müdürlüğü ki tamamen 75 milyonla alakalı. Yani her birimiz yiyor, içiyor, tüketiyoruz. Her gün icrai faaliyette bulunduğumuz kazanç elde etmenin ötesinde kişisel hayatımızı sürdürmek için aldığımız, tükettiğimiz ürünlerle alakalı bir faaliyet alanı. Bu alanda inşallah önümüzdeki süreçte daha etkin olarak piyasada olacağız. Daha etkin olarak kamunun gözü önünde olacağız. Çünkü bu alanda biz ne kadar etkileyici işlem icra edersek üretilenin, tüketilenin kalitesi o kadar artacak. İnsanımızın sağlığının korunmasına o denli katkıda bulunacağız. Böyle bir süreci hep birlikte icra ediyoruz.
Ve giderek elbette ki ticaret hacmi genişlerken bunu gerçekleştirecek unsurları da dikkate alarak yolumuza devam ediyoruz. Gerçekten bakanlığın beşeri kaynağında çok büyük eksiklik vardı. Bunu kapatmaya çalışıyorduk. Her yıl bütçe planlaması kapsamında bakanlığımıza tahsis edilen kadroları bir taraftan doldurmaya çalışırken bir taraftan emekli olanlar oluyordu. Bir türlü yetişemiyorduk. Bu farkı <clears throat> artıramıyorduk. Ama son 1-2 yıldır bu alanda da önemli bir fark oluşturduk. Nihayet bugün itibariyle bakanlığımızda merkezde 2034 olmak üzere taşra merkezle birlikte 10.240 dolayında kamu görevlisi çalışmaktadır. Bunlardan 945 tanesini 20-25 yıl önce aldık. Yani dışarıdan atama, hariçten atama kapasitesi yoluyla sonra da mülakatla aldık, yerleştirdik. Ve yıl sonunda da inşallah 1500 tane daha alacağız. 8000 tane boş kadromuz var. İnşallah önümüzdeki yılda bir 2500 tane daha kazandırmak suretiyle kadromuza beşeri kaynağımızı önemli ölçüde takviye etmiş olacağız. Bunun yanında gerçekten gümrük hizmetlerini teknik araç ve gereçlerle gerçekleştirme noktasında iletişimin en çağdaş teknolojilerini gümrüğe kazandırmak suretiyle çalışmalarımızı hızlı bir şekilde devam ettiriyoruz. Bu anlamda da Bilgi İşlem Dairesi Başkanlığımız özellikle yeni binada hem komuta kontrol merkezi hem de bilgi işlem sistemlerinin en modern, en verimli, en seri şekilde hizmet üretenleri devreye koymak üzere sürdürdüğü çalışmaları bugün de tekrar briefing aldık. İnşallah bunları da 2013 yılının başına kadar bir kısmını ama geri kalan kısmını da 2013 yılı içerisinde gerçekleştirmiş olacağız. Bunları sağlamak suretiyle yap işlet devret modeliyle gümrük kapılarımızı yenileyerek, daha çağdaş bir gümrüğe kavuşturmak suretiyle elbette ki Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'nın yüzünü daha sevimli hale getiriyoruz. Bir taraftan da müteşebbisin rekabet gücünün artmasına katkıda bulunuyoruz. Ve bu çerçevede yaptığımız çalışmalar dolayısıyla Türk müteşebbisinin yılda tasarruf ettiği miktarı TOBB hesaplamış başkan konuşmalarında ifade ediyor. 450 milyon TL dolayında yıllık tasarruf.
Yani bekleme sürelerinin kısaltılmış olması, gümrük hizmetlerinin daha kısa zamanda gerçekleştiriliyor olması toplamda yıl itibariyle Türk müteşebbisine 450 milyon TL dolayında bir kaynak tasarrufu sağlamasına yol açıyor. Hedefimiz bunu daha da artırmak. Çünkü müteşebbisimiz ne kadar kazanırsa, ne kadar güçlü hale gelirse o kadar vergi ödeyecek. Ödediği vergiler, millete ait vergiler, onlar tekrar yatırıma dönüşecek. Bunlar hep birbirini takviye ederek zincirleme bu şekilde yoluna devam edecek. Sözü fazla uzatmayayım. Bir iki noktaya temas ederek bitirmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, sıkıntı çekiyoruz. Bazen tohmet altında kalıyoruz, kalıyorsunuz. Kesinlikle inandığınız, doğru olduğu noktasında şüpheye düşmediğiniz müddetçe mutlaka telefonlarınız, kapınız müteşebbise, vatandaşa açık olacak. Ben hiçbir vatandaşın şuna ulaşamadım, erişemedim demesinden hoşlanan bir siyasetçi değilim. Erişilecek yerde olacaksınız. Bulunduğunuz yer erişilemeyecek yerse, vatandaşın erişemeyeceği bir konumdaysanız, demek ki siz orada yeterince vatandaş algısına yakın durmuyorsunuz demektir. Bundan çekinmeyeceksiniz. Ha gelir vatandaş, ben vatandaş, affedersiniz karpuz değil ki koklayasın, tatlı mı, ekşi mi, tuzlu mu? Gelir vatandaş, işi var gelir, ben bilemem. Belki onu çok iyi tanısam, defolu bir adamdır. Selam bile belki vermeyeceğim bir adamdır. Ama onu bilmediğime göre vatandaş bir sorunu dolayısıyla size gelmişse onu dinleyeceksiniz. Anlattığı konu itibariyle bürokratik engel dediğimiz bir sürece muhatap olmuşsa onu çözeceksiniz. Nasıl çözeceksiniz? Kanunlara göre çözeceksiniz. Nasıl çözeceksiniz? Etik kuralları gözeterek çözeceksiniz. Talebi olmayacak bir şeyse, sıra dışı bir talepte bulunuyorsa, hukuka aykırı bir talebi varsa onu da çok medeni bir şekilde kardeşim bu talebiniz olmaz. Şu şu sebeple olmaz deyip anlatacaksınız, gidecek adam. Öyle bakacak. Bunları yapmakta hiç çekinmeyin. Dolayısıyla bazı soruşturmalar oluyor.
O soruşturmalarda bana göre sorgulama yöntemlerinde çok yanlışlıklar yapanlar oluyor. Hiç kimsenin bir kamu kuruluşunda şu size emir verir mi, talimat verir mi, yazışmalarınıza karışır mı deme hakkına sahip değil. Ben Gümrük Ticaret Bakanı olarak bu bakanlığın en üst sorumluluğunu üstlenmiş bir kişi olarak ben bu ticarete talimat veririm, genel müdüre de veririm, yazışmalarına da müdahale ederim, karışırım edeceğim. Benim görevim o. Ama bunu yapacaksın. Yani herkes bildiğini yapacağı bir yer olsa burası, o zaman burada amir, amir, memur, komutan, daire başkanı, genel müdür, bakan olmasına gerek yok. Böyle bir şeyin de sorgulaması olmaz. Dolayısıyla kendinize güveneceksiniz, cesaretle bakıp çözeceksiniz. Biz bu anlamda <clears throat> elbette ki bakanlığımızın özellikle rehberlik ve denetim mekanizmasının bu konuda giderek daha iyiye doğru gidiyoruz. Bir anlayış değişikliği içerisinde olduğunu görmekten de memnuniyet duyduğumu ifade etmek isterim. Yani bizim denetim anlayışımız öncelikle yol gösterici, rehberlik yapması lazım. En çok mevzuatı olan bir bakanlığız. Her gün yüzlerce mevzuat çıkartıyoruz, yayınlıyoruz. Kimisi tebliğdir, kimisi yönetmeliktir, kimisi genelgedir vesaire falan. İşte binlerce gümrük tarife istatistik protokolü var vesaire vesaire. Tabii bu kadar çok mevzuatı olan <clears throat> bir uygulama sürecinde vatandaş bunları bilemeyebilir, öğreteceksiniz. Ama takip edeceksiniz. Öğrettiğiniz halde veyahut da öğrenmesi mümkün olduğu halde bile bile aykırı davranıyorsa herkes o aykırı davranışın yaptırımına da katlanmak zorunda. Onu yapacaksınız. Ben bu anlamda özellikle tekstil sektörüyle alakalı bir inceleme, araştırma sektörel bazda başlattım. Geçen de iki müfettiş arkadaşım Antep'e gitmişlerdi, döndüler. Bana orada edindikleri izlenimleri anlattılar. Bir ön rapor da verdiler. Vatandaşın son derece memnun olduğunu, önce süreçlerin nasıl olması gerektiğini, dahilde işleme rejimiyle alakalı özellikle tekstil uygulamalarının nasıl olması gerektiğine ilişkin onları yönlendirici, bir araya toplayıp bilgilendirici bir anlamda yani eğitim mahiyetinde bir program icra etmiş olmaları oradaki müteşebbisimizi şevklendirmiş.
Heyecanlandırmış. Yani ilk defa böyle bir şeyle muhatap olduk. Yani bir bakanlığın denetim elemanları geldi. Bize bunu nasıl yapmamız gerektiğini toparladı, bir arada anlattılar. Biz bundan güven duyduk. Mutlu olduk demişler. Ha ben de bundan memnun oldum. Böyle yürüyeceğiz. Ha seneyi de bu anlattıkların tersini yapıyorlar sonra tabii gerekeni yapacak. Yapacaksın. Böyle yürüteceğiz. <clears throat> Daima rehberlik yapacağız, gözeteceğiz ve birbirimize de yardımcı olacağız. Dolayısıyla bakanlığın icra ettiği işlemler konusunda vatandaş güven algısını almalı. Ve hani ne diyoruz? Hedefimiz Türkiye'nin ticaretin en kolay yapıldığı bir ülke haline gelmesini sağlamak. Yani formaliteler asgariye indirmiş ve en kolay ticaret yapılan ülke haline getirmek. Bu yetmez. Aynı zamanda ticaretin en güvenli yapıldığı bir ülke haline getirmek Türkiye'yi. Tabii ki güven kavramının çok farklı yansımaları var. Yani siz bir taraftan birisi kaçakçılık yapar, menşe saptırması yöntemiyle işte ürünü Çin malini <clears throat> götürüp de Hong Kong'dan Türkiye'ye sokmaya çalışırsa, onu gümrükçü de yakalayamamışsa veyahut da sonradan denetim kapsamında, kontrol kapsamında onu bulamamışsa, bu defa işlemlerini kanun gözeterek yapanlara karşı güvensiz bir ortam oluşturmuş oluyoruz. Haksız kazanca ve vergi kaybına yol açmış oluyoruz. Bu bakımdan işte bütün bunları birlikte değerlendirdiğimizde gerçekten Gümrük Ticaret Bakanlığı Türkiye'nin 500 milyar dolar ihracat hedefi noktasında anahtar bakanlıklardan bir tanesi. Çok güzel projelerimiz var. İnşallah bunları gerçekleştirerek Türkiye ekonomisini daha güçlü hale getirmek için hepimizin katkısı olacak diye düşünüyorum. Biz şimdi birleşme, birlikte olduktan bu yana en fazla önem verdiğim konulardan bir tanesi şu. Aynı çatı altında bakanlığın 9 genel müdürlüğü aynı çatı altında olsun. İşte hemen karşımızda yapımı devam eden, önemli kısmı bitmiş ama yeni katılan 4 genel müdürlüğü de burada misafir olarak bulunuyorsunuz. Orada kreş vardı. Kreş projesini iptal ettik. Onu da şu sebeple bunu ifade edeyim. Şehir merkezindeyiz. Yani kreş daha çok özel sektör yapsın diye düşündüm. Bu orada bir blokun inşaatı ihalesi yapıldı.
Bu sene hiç kamu kuruluşu yapılmıyor ve çok istisnai. Özellikle Başbakanıma arz ettim. Yani bakanlığın bir kısmı bitti, diğer kısmında mutlaka yapılması gerekir. Başbakanımızın da talimatıyla o ek binanın yapılması konusunda ödenek kondu. İhalesi yapıldı. Müteahhide yer teslimi yapılmış. İnşallah kısa zamanda onu yapacağız. Yani yıl sonuna doğru yapılmış kısma bakanlığın bir kısmını taşımış olacağız. Yeni yaptığımız bloku da inşallah 2013'ün ortalarına doğru bitirmek suretiyle bütün bakanlığı bir çatı altında getirmeyi inşallah sağlamış olacağız. Son olarak şunu da ifade edeyim. 2008 yılından bu yana tayin atama yönetmeliği çerçevesinde özellikle taşradaki görevlilerin yer değiştirme <clears throat> işlemlerini icra ediyoruz. Bu bana göre çok doğru bir uygulama. Bu uygulama ilk başladığımızda bir takım tepkiler almadık değil. İlk yıl 2008'de. Ama bu yerleşti. Çünkü çok objektif şekilde uygulanıyor. Onun biliyorsunuz iki istisnası var. Bir tanesi sağlık durumu, bir diğeri de eş durumu. Eğer eşi kamu görevlisi ise ve kamu görevlisi eşin atanılan yerde istihdamına imkan sağlayacak bir pozisyonu yoksa bu özür durumu. Bir diğeri de sağlık. Bakmakla yükümlü olduğu kişinin sağlığı dolayısıyla bir sorun yaşanıyorsa gene atanılan yerde sağlık sorunu vatandaşın sağlık hizmeti almasına imkan sağlayacak bir sağlık ünitesi yoksa o da özür durumu. Yani bunların dışında sadece bizim çok istisnai olarak uygulayabildiğimiz bir yıl içerisinde 3 ay geçici görev verebiliyoruz. Ya okulun çocuğunun şeyi bitmemiş, eğitim bitmemiş veya işte evlenecek vesaire gibi bazı tür şeyler geliyor. Onlar da istisna olarak 3 ay süreli bazen kullandığımız oluyor. Bunun dışında bu yerleşti. Bu sene bu atama biraz gecikti. O da inşallah 15'ine kadar tamamlanmış olacak. O da yönetmelikte değişiklik yaptık. Bir takım atamada daha önceki dönemde yönetmelikte sıkıntıya yol açabilecek düzenlemeler vardı. Onları yeniden revize ettik. Tayin atama yönetmeliği yayınlandı. Başvurular, hangi kadrolar, hangi yerler boş, oralar belirlendi, ilan edildi. Aşağı yukarı yer değiştirmeye tabi personel sayısı yaklaşık sanırım 2300 civarında personel. Onlar da başvurularını yapmışlar. Mazeret özür incelemelerini komisyon yapıyor. İnşallah 15 Ağustos'ta bunların atamaları da gerçekleştirilecek. Ben şimdiden Kadir Gecenizi ve Ramazan Bayramınızı kutluyorum. Ramazan bizden bereket, rahmet, mağfiret ayı diyoruz. Ve biz Türk milleti olarak yardımlaşma, dayanışmaya son derece önem veririz. Gerçekten bizim toplumsal dokumuzun en temel özellikleri arasında yer alır. Ve duygularımız yücelir, yükselir. Sınırlarımızı aşar. Dünyada olup bitenlere bakarız. Somali'ye bakarız, Asya'ya bakarız. Ve oradaki insanlara da insan olma özelliklerinden dolayı empati yaparak katkı vermeye çalışırız. Hem birey olarak, hem sivil toplum kuruluşları olarak, meslek kuruluşları olarak ve hem de elbette ki hükümetimiz özellikle sosyal politikalara ve yoksul kesimlere bir proje kapsamında projelerini zaten yürütüyor. Sizler de bunun farkındasınız. Ve şimdiden ailelerinizle birlikte hep mutlu olun, huzurlu olun. Burası da bir aile ama özeliniz için söylüyorum. Şimdiden bayramınızı kutlar, hepinizi de sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.